De, e, sizlerle birlikte tekrar bir Among Us oynuyoruz. Ee, bu e, bölümde görev yapacağız. Haberiniz olsun. İlk bir şurada bir tane görev var. Ya tamam abi. Şuradaki görevi ben bir ilk bir yapayım. Ee, şuna basalım. Arkadaşlar e, inşallah beğenirsiniz videomu. Elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Bu video zaten çok seviliyor. Ee, şu aşağıda bir tane daha görev var. Bunlar aynıymış. Allah. Ee, arkadaşlar inşallah e, olur. Bu bölüm de güzel. Bak, e, Zoba da çekeceğiz. Zoba. Haberiniz olsun. Oyun da çok güzel oyun. Ben bir aralar oynuyordum onu da. Sonra sildim. Baya hayvanım, baya şeyim vardı. Gorilim, e, tilkim, tavşan. Her şey vardı hemen hemen. Çok güzel şeyler vardı. Neyse. Ben bunu hiç anlamıyorum ha. Vallahi arkadaşlar ben bunu hiç anlamıyorum. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Ben bunu hiç yapamam. Söyleyeyim vallahi. Başka göreve gidelim. Ha, şurada da var, şurada da. Arkadaşlar şu görevleri yapalım ya. Yani yüzümü göstereyim mi tekrar yorumlara yazın. İnşallah videolarım hoşunuza gidiyordur. Şununla bir şey yapalım. Burası doğru. Tam on ikiden uyguladık. Ee, başka nerede? Abi şu çok zor ya. Bir anlamadım yani. Aşağı in. Öbür göreve de bir gidelim biz. Hmm. İn in in. Hmm. Arkadaşlar. Şöyle bas. Bas bas. Bu ne ya? Bak bu sesi. Şu şeyi bir yapalım. Şuna da bas. Bunu nasıl yap ne yapacağız şimdi?
Tamam arkadaşlar, onu da hallettik. Şimdi şunu da bir yapalım. İnşallah sesten rahatsız olmamışsınızdır. Da bu da rahatsız olmayacak gibi bir ses mi? Tamam. Başka nerede görev? Arkadaşlar çok zor ya. Bas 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 bas. Hızlı hızlı bir gidelim. Ne, nereye gidiyoruz ya biz? Şuradan işte. Şuraya, şuraya. Tamam, şuradan bir daha yapalım da arkadaşlar ben bunu hiç anlamadım ya. Aynen. Ha, tamam tamam. Anladım. Bir görev bitti şeyleri. O bayağı da güzel görevler açılmış. Hepsini sizin için yapıyorum. Emek veriyorum. Şu pembe, sarı. Ben bunları, ben bu oyunu önceden oynamamıştım ama işte videoyu bitirmiştim ya ben hani. Oynamıştım. Tamam. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Şunları yapalım. Arkadaşlar oyunu e, indirip oynayın. Evet arkadaşlar, ben de <laughs> şaka yapayım ya. Normalde böyle şaka yapacaktım. Evet arkadaşlar, ben size tekrar. Ama ben bunu da biliyorum. Ee, arkadaşlar bu da çok güzel. Eskiden hep size arkadaşlar diyordum. Şimdi arkadaşlar. Oo, bu elli saniye var. Oha, biz bunu bekleyene kadar başka göreve gidelim. Tamam, şuraya gir. Şuraya gel. Şurada. Hop, şuradan kes. Tamam arkadaşlar, bunu da yaptık ya. Niye hepsinde bu kablo çıkıyor ya? Bir değişik bir görev çıksın. Tamam, bunu da hallettik. Ar- arkadaşlar işte rahatsız olmanızı da yorumlara yazın. Ee, hem size şunu söyleyeyim. Benim böyle telefon konuşmalarında, böyle videolarda sesim çok kötü çıkıyor ya. Kusura bakmayın, normalde sesim daha güzel.
Buna göre yine daha iyi de. Tamam, öbür görevleri yapalım. Bunu da yaptık mı? Ha. Aynen, bunu da yaptık. Şimdi şu danik görevi edelim. Saniyesi vardır ha. Neyse gidelim mi? İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ha, tamam. Bunu da yaptık. Güzel güzel. En sonunda kırmızı düğmeye basacağım. Arkadaşlar bu ne? Şu bir dahaki görev de alttamış. Tamam. Tamam, şunu da yapalım. Tamam. Bu görevi de bitirdik. Başka şu yakınımızdaki görevleri bir yapalım. Sonra videoyu yavaştan bitirip kırmızı düğmeye basalım. Bir tane daha şu geldi. Şu ana bu, buna da bağlanıyor değil mi? Şöyle bir yapalım. Sonrası dur alt taraftan. Yokla kafam karıştı. Ya bu ne ya? Bakalım. Şu üst taraftan kini bir şunu yapmamıştık mı la biz? Şunu bir indir. Tamam. Bu da tamam. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. İn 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 in. Beni Facebook hesabımdan, TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz. Ee, Facebook'umun adı İsa Artan. TikTok'umun adı da e, İsa Artan beş yüz elli beş. Ee, tamam, orada oraları takip de edin. Ben şu görevleri yapayım mı? Ee, şu video işte video diyorum. Şu görevleri de bitirdik mi videoyu da keseceğim zaten. Bitecek video da. Nerede? Aşağıdan. Hı, aynen. Şöyle bir bas.
Nerede oturduğunuzu, e, TikTok, Facebook hesabınız varsa yorumlara yazın bakayım. Size sizi göreyim ben. Abone olun ha. Ben çünkü her gün böyle çok güzel bu videodan atacağım. Zoppa da atacağım, Minecraft'ta atacağım. Ee, o yüzden bakın yani. Abone olun, direkt size gelsin. Siz benim videolarıma bakıp like atarsınız. Ben benim söylememe gerek yok ya. Yani sizden olursunuz ya. Orada sıkıntı yok. Tamam. Şunu da yaptık mı? Gidelim. Ee, kırmızı düğmeye basıp son bir tane daha kalmış. Şunu da yapalım. Aynen. bir, iki, üç, dört. Ben bunu video dışında da yapmıştım. O yüzden biliyorum. Şimdi e, arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, ben videoyu e, ne yalan söyleyeyim beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdi gidelim kırmızı düğmeye basalım. Nerede o düğme? Bastım gitti. Bu kadar. Şunlara oy verdik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, yorumlara beklerim. Abi güzel olmuş. Facebook'um bu, TikTok'um bu, adım bu. Yani istediğiniz soruyu bana sorabilirsiniz. Cevaplarım, haberiniz olsun. Ee, görüşürüz. Bay bay. Kanalda kalın. Takipte kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.